Selamünaleyküm arkadaşlar. Şarkışla canlı hayvan pazarındaydık. Bu hafta kurbanın son haftası olduğu için pazar bayağı yoğun. Herkes elindeki bütün kurbanlıklarını dökmüş. Satabilen sattı. Gördüğüm kadarıyla. Kurbana nazaran, kurbanlıklara nazaran erkek dana çok bu hafta. Erkek dana, bir yaşlı dana, altı aylık buzağlar. Onlar da çok. Fiyatları da yüksek. Vallahi bilmiyorum, bayramdan sonra nasıl olur? Daha mı iyi olur, daha mı düşük olur bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan.
Hadi baba.
Eyvallah abi. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Sivas'ta deniz oldu nerede görüldü?
Abi bak, Bak bak. Şimdi esnaflar arasında böyle birbirine ciddiyeti var. Öyle suyu diyor diyor yine su.
Ben on iki demedim, on üç demedim.
Ya ver on iki lira kim veriyor bunu ya? Desen de kim verecek? on sekiz abla.
Yanlış, seninki de yanlış ya.
Sen de yanlış geliyor Ali abi.
Ali abi yanlış geliyor.
Fiyat söyle ya.
Kaç alayım diyorsun emmi sen?
Sen ye.
Abi aşağı gelmez on beş diye. Çıkıyorsa Ekmek.
Ya on beş liraya bunu kimse vermez. Gözünü seveyim.
Ona iki tane on altı buçuk yapalım.
Aldım on altı yapalım. on beş
Alamadım. on altı liraya alayım diyorsan hiç bunu uğraşmayalım.
İnek bu arkadaşlar. Ortalama dört yüz dört yüz elli kilo canlı ağırlığa sahip inek. Kurban oluyor. Pazarlık olmadı arkadaşlar. Abi, Aa, pazarlık olmadı.
Olmadı Sefacan.
Nasip abi.
Hayırlısı kardeşler, ne yapak ki?
Aynen öyle abi.
on dört, on dört.
Bize para veriyor. Bize para
Ama ver bakalım on dörde yapak. İki taraf. Ne yapar bu dört tane mi? Dört tane dur. Ne yapıyorsunuz?
kırk sekiz.
elli dört.
on dört, yirmi sekiz, elli altı.
elli altı.
elli altı.
yedi yüz elli ile bölüştür orayı.
Ben yapayım usta. Buna bir şey çekiyor. Yol parası.
Hayırlı olsun.
Kardeş.
on üç buçuk hayırlı olsun.
Ne Lan ne kaldı ne?
Hayırlı olsun. on üç buçuk.
Ben on dörde verirsen bunlara veririm. Bak onlar. Ayıp şey.
İslam bir beni dinle.
on dört, on dört.
Sen on dört mü diyorsun?
Ben on beş lira diyorum abi.
Ben on üç lira dedim, on üç lira alayım dedim. Aha bu şey diyor, on üç buçuk lira hayırlı olsun.
Ben de on beş lira, on beş liraya alıyorum.
on dörde biter, uğraşmayın. on dört lira alın verin bak ikinizin ortası. İslam abi uğraşmayın on dört lira ya. Salla on dört lira.
elli beş Hayırlı olsun.
Salla.
Hayırlı olsun.
Salla salla.
Hayırlı olsun. elli beş lira. elli beş lira abi hadi.
elli beşten değil.
On, on üç bin yedi yüz elli. elli beş lira abi. Hayırlı olsun.
on dört lira la. İslam biz. Bu yabancı değil İslam.
Ya biliyorum iyi alacağım. Çok mal alacağım
He.
Tamam.
Tamam.
on dört lira iki taraflı on dört lira konuşma.
Ayıp şey.
La.
Hayırlı olsun.
on dört lira konuşma.
Parayı sayana bak salla ya.
Allah Allah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi alana satana hayırlı olsun. Hangileri abi? Hangileri? Bunlar arkadaşlar bir, iki, üç, dört. on dört bin liraya. Erkek buzağlar. altı aylık civarı. yüz elli kilo civarı. Bu şekilde arkadaşlar. Abi hayırlı olsun alana satana.
Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar kurbanlık dört yüz kilo, dört yüz elli kilo. Montofon inekleri kurbanlık. Bir tane de burada var. Aynı bu da dört yüz dört yüz elli kilo gelir. Ha, bunlar ham düveli abi. Ham düve bunlar. Ne istiyorsun abi bunlara?
yirmi bir.
Üst üstüne üçüne de.
Bunlara yirmi ikişer diyor.
Bunlara yirmi ikişer lira diyor. Buna da yirmi bir lira. Abi inşallah satarsın. Bu şekilde arkadaşlar. Buyur abi. Bereketli olsun ha.
Düveyi alacak alamıyor.
Niye abi?
Alım gücümüz bitti.
Niye abi? Hayır.
İnsanlarda alım gücü kalmadı abi.
Bu ne şey? on sekiz, on yedi, on yedi lira. Bu ne? Bu iş mi ya?
He. Düveyi alacak kurbanı Allah hakkı için kesecek kesemiyor arkadaş. Adam iyi pahalı diyor, mal ucuz diyor, bilmem bir şey diyor.
Abi.
O kanal mı? Hangi kanal?
Sefa Öztoprak abi. İnşallah alırsınız abi. Aranızda ne kaldı?
İnşallah inşallah. Aramızda bir iki milyar kadar bir uçurum var.
Böyle abi orayı.
Bölemiyor ki, bölebilsek. Neye bölemiyor? Emmi hadi diyor. Ya.
Tut abi tut.
on yedi buçuğa bir hayırlı olsun.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Hayırlı olsun.
Hayır, hayır, hayır.
Kaç olacak? Kanala çıkarıyorum seni işte.
Kapımızda yirmi lira vermedi, pazara geldim al ya, ucuz mu oldu?
Kapımda
bir torba.
on sekiz liraya alana satan hayırlı olsun.
on sekiz lira.
Hayırlı olsun. Ha.
Abi hayırlı olsun alana satana.
Çek. Kardeşim, sen gelmesen
Çek dur çek.
Arkadaşlar bir tane kurbanlık ham düve dört yüz kilo civarı, dört yüz dört yüz elli kilo. dört kişilik. Abi hayırlı olsun alana satana.
Kayseri sarı olandan
Bu şekilde arkadaşlar.
Pazarda bu şekilde arkadaşlar. Değişiklik. Ama herkes bu hafta son olduğu için bütün elindeki kurbanlıkları getirmiş. Dana tarafında da çoğu erkek.
Kaç tane düve var şimdi?
Buyur abi.
Muhammed.
E ya pazarlık mı?
Aa Yozgat karışık kardeşim.
Ne aldınız abi?
Nevşehirliyim dayı.
Ne aldınız? Ne topladınız abi? Ne sattınız?
Bak bize bakma doğru ya.
Bunları mı aldınız abi? Ne, kaça aldınız abi bunları?
on yedi milyar.
Bunları. Hayırlı olsun abi.
Bir ekmek verirsen de.
Arkadaşlar erkek danalar on yedi liraya almış abim. Ortalama iki yüz kilo civarı, iki yüz iki yüz elli gelir gelmez. Bu şekilde.
Benim, benim Muhammed de
Abi tüyünce karını görürsünüz inşallah. Sefa Öztoprak abi, YouTube kanalı, YouTube. Sefa Öztoprak.
Sefa Öztoprak.
Aynen ha.
Baki ben pazara gelmeden buradan bir Sefa izliyor. Bakıyor. Evet, ben benim benim
Abi bereketli olsun. Bu şekilde arkadaşlar.
Bize çekeydin ne orada?
Çekeyim abi, ayıp diyor.
Pazara yaptıydı ya.
Bereketli olsun abi. Ne getirdin abi? Neyi satıyorsun?
Aa şu buzağları getirdim.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara on üçer istiyorum.
Üç altı aylık buzağlar erkek.
altı aylık buzağı.
Hepsi erkek mi?
Hepsi erkek.
Maşallah abi. İnşallah satarsın abi.
İnşallah.
Bereketli olsun abi tekrar. Bu şekilde arkadaşlar. Abi bereketli olsun. Kurbanlık İnekler arkadaşlar bunlar. Ortalama beş yüz kilo civarı gelir. Bakalım abimiz. Abi bereketli olsun. Ne istiyorsun abi bunlara?
Birine yirmi üç buçuk, birine yirmi bir. Buna yirmi bir, şuna yirmi bir, yirmi üç buçuk.
yirmi üç buçuk. İnşallah satarsın abi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu daha iri, bu canlı kilo ne gelir abi? Şu beş yüze yakın gelir de.
O da yaklaşık dört yüz yetmiş dört yüz altmış.
Tamam. İnşallah satarsınız abi.
Vay kanka, doğru yok.
Abi bereketli olsun.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi bunu yordunuz mu? Nasıl tutuyorsun bunu? Akıllı mı böyle bu kadar?
Akıllı akıllı.
İyi maşallah. <laughs> Araları canlı. beş yüz beş yüz elli kilo hemen hemen gelir.
Kaç kilo gelir?
beş yüz beş yüz elli abi. Ne istiyorsun abi peki?
otuz beş lira diyor bacana.
Ne veriyorlar abi peki?
otuz üç verdiler.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah baba.
Bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz abi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi görüşürüz. Arkadaşlar bir tane simental erkek dana. Bir yaş civarı. Ortalama iki yüz elli kilo gelir.
Sen ne diyorsun? Olacak iş mi? Bize ama on beş buçuk olacak.
Pazarlığım var abi.
Yok yok, pazarlığı da çok uzak.
Ne istiyorsun abi buna? Cahil
Ben on yedi buçuk verdim.
İnşallah satarsın abi.
Tamam bak hele kalite temiz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Temiz hayvan arkadaşlar. on yedi buçuk lira istiyor abi. Arkadaşlar kurbanlık düveler. Arada inekler de var.
O kadar baktı mı lan ne?
Bu sıra hep mi senin abi? İnekler, düveler arkadaşlar kurbanlık, bakalım abi ne istiyor?
Danayı daha iyi. Danayı daha iyi.
Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş, Allah razı olsun. Öncelikle büyük başlardan, büyük hayvanlardan önce şu buzağımızı çekin. Kaliteye bak abi maşallah. Allah'ın esirgesi iki buçuk lira istiyor. Fiyat veren yok.
Kaç lira?
İki buçuk.
Ona kapmaları lazım abi.
He. Sen de iki buçuk istiyorum, alan yok abi. Koyun fiyatına düştüm Allah.
Al. Abi kurbanlıkların fiyatları nedir ya?
Abi kurbanlık fiyatlarımız şöyle. Düğemiz var abi on sekiz, on sekiz buçuk, on yedi buçuk, on, yirmi, yirmi iki buçuk, yirmi yedi buçuk, yirmi, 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 on sekiz, on sekiz buçuğa satıldı, yirmi.
İyi. Geleyim abi.
Onu da çek abi.
Abi inşallah satarsın.
Sağ olasın kardeş, Allah razı olsun. Ama satamak abi. Kurban kesen yok. Kesenler de et için kesiyor. Kabul olmuyor zaten.
Allah rızası için kesen yok mu abi?
Ee, yok abi, yok yok. Nerede? Hemen kilosunu hesaplıyorlar.
<laughs> Abi inşallah satarsın.
Sağ olasın kardeşim.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol abi.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi. Arkadaşlar bir tane de burada şavrole.
Çek şavreleyi bak bu televizyon gelsin bir bir
Sime şavrole tosun. Canlı kilo ne gelir bilmiyorum.
Sığır orada bir şey olmaz.
Onu arkadaş. Bereketli olsun abi. Canlı kilo bu ne gelir?
Ne gelir ismi? Canlı kilo.
Aynen.
sekiz yüz rahat gelir la.
Değil mi abi? Ne isteniyor, ne isteniyor peki abi?
Rahat geçer de.
Fiyat otuz sekiz.
otuz sekiz.
İnşallah satarsınız abi. Bu şekilde arkadaşlar otuz sekiz lira istiyor abi. Canlı sekiz yüz kilo gelir. Arkadaşlar kurbanlık düveler ortalama üç yüz kilo civarı şunlar.
üç pay, dört pay.
Sağ olasın.
üç dört pay olur rahat. Çık çık çık.
Sen ben ünlü yapacaksın hadi. <laughs>
Sıkıntı yok abi. Tosun da mı senin?
Olsun da biz.
Tosun kaç gelir? Soralım bakayım abi. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın kardeş.
Tosun canlı kilo ne gelir?
Kilo beş yüz falan. beş yüz beş yüz elli aynı.
Ortalama. Ne istiyorsun abi ona peki?
Ona otuz üç lira diyor.
otuz üç. Kurbanlık düvelerine peki?
Kurbanlık düveler de yirmi bir lira. on sekiz lira. on sekiz buçuk lira. Yine öyle devam ediyor. on sekiz buçuk, on sekiz buçuk.
Bunlar da aynı.
Şu küçük olan on beş buçuk.
on, on beş buçuk. Bu şekilde arkadaşlar. üç pay. Şunlar da güzel dört pay.
Bunlar dört pay. Aynen öyle. Güzel dört pay olur.
Süper dört pay olur. Abi inşallah satarsın.
İnşallah. Hayırlısı Allah'tan.
Bereketli olsun abi tekrardan.
Sağ olasın kardeş.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kurbanlık iki tane inek. Orta yaşlı tahminen söylüyorum. Şu canlı dört yüz kilo gelir. üç yüz elli dört yüz kilo, o da dört yüz kilo gelir. Üstü de olabilir. Bakalım ne kadar istiyor. Abi bereketli olsun.
Sağ olasın Sefa Hocam.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Çiftine otuz beş diyorum Sefa Hocam.
Çiftine otuz beş. Orta yaşlı değil mi?
İki buzağı anası bunlar.
Aynen abi.
İki buzağı anası bunlar. İki senedir de bizdeler.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah sağ ol hocam.
Bu şekilde arkadaşlar.
Babamı da çek, babamı.
Beni iyice çek ki.
Abi ne aldınız? Ne sattınız?
Dana alacak bulamıyoruz işte şimdi.
Erkek dana mı?
He, semanta.
Abi bulunur da fiyatta bulur.
Fiyat, fiyat uçuk işte.
<laughs> Aynen. Hayırlısı abi.
He, hayırlısı nasip kısmet.
İnşallah alırsınız.
İşin rast gelsin.
Aynen öyle. Sizin de abi. Eyvallah abi. Bu şekilde arkadaşlar. Abi bereketli olsun, inşallah satarsın.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar. Neye atayım abi?
Vallahi yaratma senden kurban olur. Buraya basaydı ya.
Olur abi olur. Arkadaşlar bir tane montofon tosun. Ortalama dört yüz kilo gelir gelmez. Bakalım abi ne istiyor.
Fiyatı bastı.
Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeş. Teşekkür ederim.
Kurban olayım abi öncelikle.
Oluyor kardeşim.
Ne istiyorsun peki abi?
Kendisini bir tanısın verdi arkadaş.
yirmi altı bin lira diyoruz.
Aynen.
Gerekirse yirmi iki bin liraya kadar vereceğiz.
<laughs> İnşallah satan abi.
İnşallah.
Tek bunu mu getirdin abi bu hafta?
Ne kardeş onu getirdim.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. Temiz hayvan. Pazarlık bunda arkadaşlar. Abi bereket.
yirmi beş buçuğu al bunu abi.
He?
Bereket.
yirmi üç liraya alayım kardeşim.
yirmi beş buçuğu al abi.
Yok, hayırlı olsun diyebiliyor musun?
Yok, yirmi beş buçuk.
He?
yirmi bir, yirmi beş lira lan.
yirmi dört lira olur mu?
yirmi beş lira lan.
Yok, yirmi dört lira.
yirmi beş lira.
Ben kurban keseceğim. Hayırlı olsun.
yirmi dört buçuk lira.
yirmi dört abi. Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun abi Allah'a sana.
Bak çek.
Canlı kilo bu ne gelir abi?
He?
Canlı kilo ne gelir?
beş yüz kilo.
beş yüz kilo. Hayırlı olsun abi alana satana.
Sağ ol, Allah kabul etsin.
Eyvallah. Bu şekilde arkadaşlar. dört yüz elli beş yüz kilo gelir canlı ağırlık. yirmi dört liraya. Bitti.
Şunu da çek. Enişte.
Buna ne istiyorsun abi?
Buna da on dört.
on dört. Kurban oluyor mu?
Ağzı, ağzı bozuk.
İnşallah satarsınız abi.
İnşallah.
Hayırlı olsun abi.